Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala Habibina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallallahu teala aleyhi ve sellem ecmaîn. Sevgili kardeşlerimiz, Allahu Teala nasip ederse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek hayatlarını anlatmaya elli dördüncü bölümden devam edeceğiz. elli üçüncü bölümde biliyorsunuz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne yapmıştı? Harp sonrası büyük dualar etmişti. <clears throat> Bu büyük duasına da bütün mücahitler ne yapmıştı? Amin demişti. Cenab-ı Hak sevgili Resul'ün bu duasını kabul buyuracak. İslam dininin düşmanlarını kısa zamanda mahvu perişan edecektir. Amenna ve settana. Sevgili kardeşlerimiz, Allahu Teala'nın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek hayatlarında çok mucizeleri görülmüştür. Lakin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabını mucizeleriyle değil de muhabbetiyle kendine bağlamıştır. Bir evliya müridini <clears throat> kendine keremetler ile bağlarsa o insan, gelen insanların itikatları, aşkları, ihlas ve samimiyetleri ve teslimiyetleri ciddi olmaz. Çünkü Resulullah'ın sünnetinde böyle bir şey yok. Bir insanı Allahu Teala Hazretlerine mürşid-i kamiller muhabbet ile bağlar. Mürşid-i kamil ihvanlarını kendine bağlasa, manaya göçtüğünde ihvanlar e, anası ölmüş kuzu gibi helak olurlar. Ama mürşid-i kamil ne yapıyor? İhvanlarını Allah'a bağlıyor. Kendi aradan çıkınca Allahu Teala Hazretlerinin muhabbeti onların gönüllerine nakşediliyor. Bizim mürşidimiz Seyyid Muhammed Ali Hazretleri de aynen böyle yapmıştır. O manaya göçtüğü zaman tam heder olacağımız sıra, evladım sizi Allah'a ve Resulüne bağladık. Mahmud Efendi'ye intisap etmek istediğimde, evladım siz Resulullah'a bağlısınız dedi. Sizin rabıtanız oraya. Tabi Allah şefaatlerine nail eylesin. Mahmud Efendi'nin de, Seyyid Muhammed Ali Hazretleri'nde, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de. E tabi ki evliya mucize ile, evliya keremet ile müridini bağlayacağı zaman olur. Aşkı hafif zayıflayan müritlerine arada bir keremet gösterir. Aşkları kuvvetli olsun diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bazı Sahabelerine ne yaptı? Keremet gösterdi. Onlar o keremet ile ne yaptı? İman etti. Hazreti Ebu Bekir'e de gösterdi değil mi? <laughs> Allah-u Teala Peygamber Efendimizin şefaatine nail eyliyor. Bakalım bunlar şimdi ne yaptılar? Duadan sonra Medine'ye döndüler. Bakalım ne olacak? Ensar kadınları Medine sokaklarına dökülmüşlerdi. Gelen orduyu seyrediyorlar. Hazreti Resulullah'ın sağ salim gelip gelmediğini öğrenmek ve görmek istiyordular. Ve heyecandan kalpleri göğüslerinden çıkarcasına çarpıyordu. Ya Resulullah'ı göremezsek, böyle de bir endişe taşıyordular. İslam ordusu yedi Şevval Cumartesi günü, yani Şevval ayının yedisi Cumartesi günü akşam üzeri Medine'ye giriyordu. Kadınlar şehit olan erkekleri için ağlaşmaya başladılar. Bunu duyan Resulü Ekrem'in de gözlerinden yaşlar aktı. İmam Rabbani Hazretleri diyor ki kardeşler, bir insan evliya da olsa, peygamber de olsa duygu ve hisleri alınmaz. Gönül hüzünlendi mi gözler nemlenir değil mi hadisi şerifi? Aman ya Rabbim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ağladı. Şehitler ağladı çünkü ciğerparesi Hazreti Hamza da o meydanda şehadete ermişti. Evet, ağladılar ve ağlaştılar. E biz orada olsak ağlamaz mıydık? Ağlaşmaz mıydık? Evet, hepimiz ağlar ve ağlaşırdık. Atı üzerinde bulunan Peygamber Efendimiz'e bir kadın yaklaştı. Bu kadın Peygamberimizin atının dizginini elinde tutan Sad bin Muaz'ın annesi Übeyd kızı Kebşe'ydi. Uhud'da oğlu Amr bin Muaz'ı şehit vermişti. İçi acıyla buruk buruktu. Resul-i Ekrem'e iyice yaklaştı. Onun nurani simasına başını kaldırıp baktı ve "Babam, anam sana feda olsun ya Resulullah. Seni sağ salim gördüm. Sen sağ salim olunca hangi felakete uğrarsam uğrayayım bana hiç gelir" diye konuştu. Bir annenin evladı şehit olmuş ama ve lakin o Resulullah'ın etrafında dönmüş. Resulullah Efendimiz Seyyid Muhammed Ali'ye öyle demiştir. Ey Muhammed Ali, mürşidime, benim sahabem benim etrafımı sardığı gibi senin müritlerin senin etrafını saramadı. Gevşek tuttular ipi, gevşek demek. O yüzden az biz orada ellerinden kaydı ip. Sak sahabeye ne sıkı tuttular. Anlatıyoruz hayatını değil mi? Sümeyye annemizden şu günümüze kadar bak annelerimize neler söylüyorlar.
Hamdü senalar olsun. Değil mi? Bir önceki sohbette Peygamber Efendimiz Hazreti Hamza şehit olunca kız kardeşi gelmedi mi? He? Geldi değil mi? Safiye annemiz gelmedi mi koşa koşa kız kardeşi? Yani herkesin anası bacısı var, evladı var ama gözdesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu cümleler gerçek imanın ve Resul-i Ekrem Efendimiz'e sonsuz sadakatin ifadesiydi. Şehit düşen oğlunu sormuyor, Hazreti Resulullah'ın sağ salim dönmesinden dolayı hadsiz sevinç duyuruyordu. Sence oğlunun acısı içerisinde yok muydu? Elbette vardı. Sızılıyordu ciğerleri. Ama ve lakin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i görmek onun sevinci o sızlayan ciğerin üzerine ağrı kesici bir merhem gibi sürülmüştü. Resul-i Ekrem de bu kahraman İslam kadınına şehit olan oğlundan dolayı taziye diledi ve ey Sad'ın annesi, ey Sad bin Muaz'ın annesi, sana ve onun ev halkına müjdeler olsun ki onlardan şehit düşenlerin hepsi cennette toplandılar ve birbirlerine arkadaş oldular. Onlar ev halklarına da şefaat edeceklerdir buyurdu. Müjdeye bak müjdeye. Şehitlerin şefaati haktır bu müjdeden sonra. Sonra da Kebşe Hatun'un arzusu üzerine ev halkına şu duada bulundu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şöyle buyurdu. Mealen, Allah'ım onların kalplerinde bulunan üzüntüleri yok et. Geri kalanlarını da geride kalmışların en hayırlısı kıl. Tabi bu duaya, duaya bizler de ne yapacağız? Amin diyeceğiz. Kalbi nübüvvet iksiriyle temas halinde olan sahabenin Allah ve Resulü için göze alamayacağı fedakarlık, zahmet ve meşakkat yoktu. Öz evladını da kaybetse bu yolda yine sabırlı, yine mütehammil olurdu. Zira İslam davasının ancak fedakarlıklar, feragat ve meşakkatlerle yücelebileceğini gayet iyi biliyordu. İslam uğrunda, Resulullah'ın uğrunda gösterilecek fedakarlıkların Allah katında en makbul fedakarlık olduğunu derin şuurunda, derin şuurunda idiler. Onun içindir ki kainatın efendisi onlar hakkında şöyle buyurmuştur. Cenab-ı Hak ashabımı Nebi ve Resullar hariç bütün alemin üzerinde üstün ve seçkin kıldı. Nebi ve Resuller hariç.
Bir hadiste de benim e, ümmetimin alimleri Beni İsrail peygamberler gibidir, daha evladır. Tabi onu hadise girmeyeceğiz, mevzusunu biliyorsunuz. E, sevgili kardeşler, şimdi <clears throat> bu İslam fedakarlığını, bu İslam uğrunda savaşan cefakar insanları, İslam'ın yücelttiği fedakarlıklarla, feragat ve meşakkatlerle ileri bir yüksekliğe, ileri bir makama adım atmalarını şimdiki nesline nasıl anlatacağız? Laik ve demokrasinin milli eğitim adı altında okullarda verdiği derslerde İslam'ın bu fedakarlığı, bu vefakarlığı, İslam'a bu sadıklık, peygambere ve Allah'a sadakat göstermeyi anlatıyorlar mı? Anlatmıyorlar. Anlatamazlar. Laik ve demokrasi hala daha atam ölmedi kalbimizde yaşıyor diyor. Bir çocuğa bunu, bunu empoze ediyorlar. Ölümsüz olan sadece Allah'tır. Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle dirilir. Allah sevgisi gönülden çıkarsa nefse havanızı ilah etmiş olursunuz. Kimi seversizse sevin, Allah'tan çok seversizse o sizin tağutunuzdur. Hiçbir İslami değeri olmayan bir insan benim atam olamaz. Benim ceddim bellidir. Dedemin emsali olan bir adam benim atam olamaz. Ben seyyidem, benim neslim ta Hazreti Ali'ye dayanır. Benim atam bellidir, ceddim bellidir, cibiliyetim bellidir. Soyum Türktür. Türklükte, seyitlikle gurur duymam, bu Allah vergisidir. Ben bunu istemedim, Allah nasip etti. Ama ehli sünnet vel cemaat yaşayıp takvayla ceddime, cibiliyetime layık olmak, bu benim için bir şereftir. Bu toplumun çocuklarına Allah ve Resulüne olan sadakati, doğruluğu, iyiliği emretmediğimiz müddetçe ortalık çıplaklar kampına dönmüş, çıplaklar kampına. Açıklığı geçmiş artık. Laik ve demokrasi sistemin taminatı olan başımızdaki lider dahi İstanbul Sözleşmesi gibi bir pislik ile bu halkını hale getirdiler. İmzalamayaydılar, çok da namaz kılmış, oruç tutulmuş, bana ne?
Allah onun kendi terazisine koyar. Bakın kardeşler, bunu burada söylüyorum. Kim zerre kadar iyilik ederse adı aşağı, aşağı yani kabrin içerisinde, ahirette Allah onun sağ tarafındaki teraziye koyar. Kim zerre kadar kötülük etmişse sol tarafındaki teraziye koyar. Ben Allah değilim insanları yargılayayım. Ama ben ehli sünnet vel cemaat olarak istemiyorum kardeşim bu sistemi. Ben şeriatı istiyorum ya. Ben peygamberimin hayatının anlatılmasını istiyorum. İslam ordusunun mücahitlerinin kahramanca hayatlarının anlatılmasını istiyorum. Batman'i, Süpermen'i anlatılmasını istemiyorum. Gerçek kahramanların varlığını anlatılmasını istiyorum. İslam'ın kılıcıyız biz. Çin Seddi'nden Viyana'ya kadar aşk at koşturmuş yiğitlerin evlatlarıyız biz. Bizi getirip de kanunlarla, genelgelerle, önergelerle, benden ne filmlerle sıkıştıramazsınız. Evladımızı, neslimizi bozamazsınız. bin dokuz yüz kırk beşte İnönü'nün Amerikalılara basın yayını sattığı gibi bin dokuz yüz elli altıda Adnan Menderes'inden Amerika'nın benden ne eğitim sistemi adı altında imzaladığı kanunlarla eğitimimizi bu hale getiremezsiniz. Biz Müslümanız, Müslüman mozaikine uymuyor bu eğitim sistemi. Bırak dini İslam'a, ahlaki değerleri sıfırladınız. Devletin dini adalettir, adaleti ortadan kaldırdınız. Bu hayat peygamberin ümmetinin hayatıyla örtüşüyor mu? Sahabesinin hayatıyla örtüşüyor mu? Giyiminiz, küspetiniz, örfünüz, adetiniz, düğünleriniz, dernekleriniz, okullarınız, ticaretiniz, eğitiminiz peygamberin getirdiği metotlarla örtüşüyor mu? Vallahi de örtüşmüyor, billahi de örtüşmüyor. Camilerdeki Müslümanlar dahi örtüşmüyor. Adam atletinden, şortundan namaz kılıyor ya. Kadınların bırak topuğu görünmesi, pantolonundan namaz kılıyor ya. Saçları dalında açık. Namaz kılıyor ya. Kimse namazına karışamazsın diyor. Neye karışamıyorum ya? Neye karışamıyorum kardeşim? Her şeyin bir adabı var, her şeyin bir ölçüsü var da. Şeriat ölçü koymuş, setri evlat koymuş. Nasıl karışamam?
Girdiğin bir marketin vitrinini değiştir de göreyim. Adam der sana ne la, ben böyle koymuşum. Bu vitrinin ve bu vitrini de Resulullah düzmüştür. Sahabesi düzmüştür. Ve biz de o sahabenin ve düzdüğü vitrine uymak zorundayız. Mezhep imamların düzdüğü vitrine uymak zorundayız. Peygamberin hayatına uymak zorundayız. Uyacağız ki aynı mozaikte yaşayalım, aynı motifi tokuyalım, aynı nakışı tokuyalım, aynı adımı atalım ki izimiz kaybolmasın, izine basmış olalım. Ve Resulullah'a sımsıkı sarılmış olalım. Sımsıkı sarılmış olalım. Dinde zorlama yokmuş. Dinde kafire gel Müslüman ol dersen o kadar. Savaşta öyle yapmadılar mı? Halid bin Velid önce tebliğ edildi. Din İslam'a uyarsızsa sizle savaşmayacağız. Uymazsızsa savaşacağız. Ta ki ya İslam'ı seçene kadar ya da yenilene kadar. Nasıl dinde? Dinde Müslümana zorlama var. yedi yaşına gelince namazı emret, on yaşına gelince kılmayınca ufak ufak vur. Azarla, kulağını çek, cezalar ver namaz kılsın diye. Ne çocuğa şiddet he? Kimin şiddeti la? İnsanı kanunları, Allah'ın kanunları değil, insanın kanunları. Peygamberin sözü değil de, he, avamın sözü, keferetül fecerelerin sözü. İtalya'dan alınan, İngiltere'den, Fransa'dan alınan kanunlar. İsviçre'den alınan medeni kanunlar, he, Allah'ın kanunları, peygamberin kanunlarından öne geçecek. Öyle mi? İşte geçti. Laik ve demokrasi ölün görürsünüz. Laik ve demokrasi savunanlar ölsün görsünler. Müslüman dahi olsalar ölün görün. İyilikler iyilik terazisine, kötülükler kötülük terazisine koyulacaktır. Hesabını da Allah soracaktır. Ve biz de hakkımızı helal etmeyeceğiz size. Etmeyeceğiz de. Neslimizi bozdunuz. Nasıl hakkımızı helal edelim? Bütün ümmetlerin üstünde olan bu ümmetini hale getirdiniz. Allah'ın zalimleri. Allah'ın zalimleri. Siz zalimsiniz. Zulmediyorsunuz çünkü Müslümanlara. Neyse sohbetimize dönelim. Onlar ne meşakkatle bu dini İslamiyet'i getirdiler buraya. Canlarından fayda verdiler, mallarından verdiler. Aç kaldılar, susuz kaldılar. Sahabenin hele hayatına bak, okuyoruz da. Siz ne yaptınız? O necip milleti alıp işte bugünkü hale getirdiniz. Ne olduğu belli olmayan bir nesil yetiştirdiniz. Müslüman mı? Elhamdülillah namaz kılayım yok, oruç tutayım yok. Nasıl Müslümansan?
Niçin yetişmiyor Diyanette bir tane müçtehit müceddit? Madem Diyanet ilahiyatı kurdunuz, profesörmüş, neyin profesörü ya? En kral profesörü getir, bir tane soru soracağım, iki tane değil. En kralınız getirin. Diyanet yetiştirebilir mi bir tane Cübbeli Ahmet? Mümkün mü ya? Bir tane Hasan Hoca yetiştirebilir mi? Ahmet Hoca yetiştirebilir mi? Mehmet Hoca yetiştirebilir mi? Metin Hoca gibi Hoca yetiştirebilir mi ya? Ama Tillo yetiştirir, Norşin yetiştirir, Menzil yetiştirir, İsmail Ağa yetiştirir. Ulul Emre Dergahı da yetiştirir. Ama Ulul Emre Dergahı ilim konusunda değil de arif konusunda çok yetiştirir. Ama yetiştirir, yetiştirir. Çünkü buralarda dizde oturur insanlar, ayak ayak üstüne atıp oturmaz. Diyanetteki sandalyelerde oturanlar gibi. Onlar bilir kim ayak ayak üstüne attığını. Neyse. Yetiştiremezsiniz bir tane müçtehit, müceddit. Ama bak İsmail Ağa yetiştirdi Mahmud Efendi gibi bir müceddit. Neyse. Menzilde bir sürü müçtehit var. Tillo'da, Norşin'de, Güneydoğu'da bir sürü molla var. Doğu Anadolu'da bir sürü molla var. Diyanet bir tane Hacı Halis Hoca gibi bir Halis, Abdülgafur Efe gibi bir Efe, Taşkesenli Ahmet Efe gibi bir zat yetiştirdi mi şimdiye kadar ya? Yetiştiremez abi. Mümkün değil. Onların ölçüleri bellidir. Onların ölçüleri bir yere kadar gelip bir yerden sonra eğer medrese görmemişse, bir mürşide de bende değilse bidat doğurur. Bidat. Bir sürü diye var. Yaşar Nuri'sinden tutun, Zekeriya Beyaz'ından, Tayyar Altıkulacı'ndan, Süleyman Ateş'inden bir sürü isim veririm ya. Ha, yavrum ey. Neyse biz hane-i saadetimize dönelim. Evet sevgili kardeşler, Uhud'dan dönen sahabeler mağlubiyetin kalplerinde meydana getirdiği acı buruk bir hava içinde evlerine dağılırken Peygamber Efendimiz de hane-i saadetine girdi.
Kızı Hazreti Fatıma'ya kılıcı Zülfikar'ı uzatarak yavrucuğum al bunun kınını yıka. Vallahi o bugün yapacağı vazifeyi bir hakkında bir hakkın yaptı buyurdu. Al bu Zülfikar'ı, bu gereken kendi kılınç olarak hakkını verdi demiştir. Kainatın efendisi ümitliydi. Ha bu arada Halid bin Velid ne yaptı? Pe savaşın kaderini değişti. Uhud'da Peygamber Efendimiz'i mağlup ettiğimi diyelim. Yoksa Peygamber Efendimiz'i zor duruma düşürdü mü diyelim. Allah Peygamberi mağlup olmayacağına göre Halid bin Velid Peygamber Efendimiz'i bir zor duruma düşürdü diyelim. Evet. Yani diyemezdik Peygamber mağlup olmaz. Allahu Teala'nın hamdolsun, şükrolsun ama yine de savaşta çok zor duruma düştü diyelim. Kainat Efendi, kainatın efendisi ümitliydi. Tattığı bu acı mağlubiyetten dolayı asla mesul değildi. Burada mağlubiyet demiş ama kitabı yazan adam kardeşim zor durumda diyelim biz. Hak ve hakikatin er geç şerre ve batıla galip geleceğini çok iyi biliyordu. Hak ve hakikat hakikaten hak gelir, batıl zayi olurdu. Bunu biliyordu. Kızı Hazreti Fatma'ya söylediği Allah fethi bize nasip edinceye kadar müşrikler bizi bir daha böyle bir musibete uğratamayacaklardır. Ümit dolu sözler bu gerçeği aksediyordu. Yani dediler ki bir daha kafirler bizi bu kadar zor duruma düşürmeyecektir diye müjde verdi. Müjdeyi aldık mı? Aldık. Medine'ye gelen Peygamberimizin hala müşrik tehlikesinden emin değildi. Yani geri döndüler ama bu müşrikler her zaman ne yapabilirler belli değildi. Çünkü biliyorsunuz develere binip gittikleri için Resulullah dedi ki demek ki bunlar Mekke'ye gidiyorlar. Yarı yoldan dönüp şehre ani baskın yapma tehlikesi her an muhtemeldi. Bunu da bir an düşünüyordu yani orada da düşünmüştü, burada da düşünüyor. Bu sebeple bütün gece Müslümanları Hane-i Saadet'in kapısında nöbet tuttular. Dediler ki Resulullah'a zarar gelmesin. Ne yapalım? Hane-i Saadet'in kapısında nöbet tutalım. Peygamberimizin bir yetimi evlat edinmesi var şimdi burada da bakalım. Neyse burayı da bir anlatalım. Uhud mağlubiyeti neticesinde birçok Müslüman kadın dul kalmış, birçok anne ciğerparelerini kaybetmiş ve birçok çocuk da yetim kalmıştı. Hepsi de acılarını dindirmek, üzüntülerini giderip ruhlarını teselliye kavuşturmak için Peygamber Efendimiz'e koşuyorlardı. O da onların dertlerine derman olmaya çalışıyordu. Gelip onun huzurunda duruyorlar, içten içe ağlıyorlar, gönülden gönülüne dertlerini söylüyorlardı. Resulullah Efendimiz de bazen zahiren bazen manen bunların gönül dertlerine melhem sürüyordu. Büceyr isminde melek yüzlü bir çocuk da yarasının sarılması için Efendimiz'e koşarak, koşanlar arasındaydı.
Uhud'da babası Akrebe şehit olmuştu. Hazreti Resulullah'ın huzuruna babasız kalmanın verdiği ızdıraptan ağlayarak girmiş, onun şefkat ve merhamet duygularını coşturmuştu. Resul-i Ekrem Büceyr'in de derdine derman oldu. Ey sevimli çocuk, ne diye ağlayıp duruyorsun? Sus, ağlama. Baban, ben, annen de Ayşe olursa razı olmaz mısın dedi. Oy, nasıl razı olmam ben? Sana kurban. Bu teklif karşısında henüz şefkate muhtaç yaşta bulunan Büceyr'in gözlerinin içi güldü. Üzüntüsünü, kederini unuttu ve babasız kalmanın verdiği eziklik duygusundan kurtularak babam, anam sana feda olsun ya Resulullah, razı olurum dedi. Sevincini de ishar etti, neşelendi, orada oynadı. Resul-i Ekrem şefkatle eliyle sevimli çocuğun başını okşadı ve adın ne diye sordu. Çocuk Büceyr dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz hayır sen Beşir'sin buyurarak ismini değiştirdi. Ne güzel isim Beşir. Allah'ım sen bizi Beşirlere bağışla. Peygamberimizin kendisine verdiği yeni ismiyle Beşir sonradan şöyle diyecektir. Başımda Resulullah'ın elinin değdiği yerlerdeki saçlarım siyah kaldı. Diğer taraftaki saçlarım ağardı. Dilimde pelteklik vardı. Peltekliğim de o andan itibaren geçti gitti. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hem evlat olmuştum hem de sevgili kardeşler onun başımı okşaması gibi büyük bir murada ermiştim. Allahu Teala Hazretleri Resulü Zişan sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatlerine nail eyleye. Anlayıp dinleyip emel etmemizi nasibi müyesser eyleye. Allahu Teala Hazretleri iki cihanda bizleri aziz eyleye. Kâfe ehli dini, ehli İslam'ın ruhu için, geçmişlerimizin ruhu için, hasreten Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve mübarek sahabelerinin ruhları için, hasreten Allah rızası için El Fatiha selavat.